Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yaklaşık seksen doksan tane kod paylaştık. Bunun içinde on K olsun, yirmi K olsun, beş K olsun, bir K olsun. Hani ki dağıtmaya da devam edeceğiz. Yarın da Allah'ın izniyle dağıtacağız. Yalnız şu beğeni butonuna biraz daha çökersek hani hem benim için hem sizin için daha iyi olur. Allah'ın izniyle yarın da atacağım bir yaklaşık altmış tane kod. Bu sefer güzel bir sistem yapacağım. Herkes alabilecek. Çünkü bu paylaştıklarım hep bazı bir kişi üç tane bile alabiliyormuş. Öyle bir duyum aldım. Hani şimdi Allah'ın izniyle daha iyi olacak. Ee, abone olursanız ve şu videolara bir like atarsanız ona göre altmış değil de belki yüz tane kod atarım, hani herkesin daha çok rahat alması için. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Orman K, Payın K, Zahit K, <laughs> Ramazan Pompa K,
Baba pompa ke.
<laughs> Huzur K, Orman K, Pompa K.
Baba orman ke.
<laughs> Oğlum, niye lan?
Oğlum bence komik olur vallahi. Yemin. Şerefsiz ke.
<laughs> Orman K.
Bak.
Ve zıpladı evde.
Zıpladım ben ama.
Arkadan.
Baba. Aa ben ya neyse. Oğlum ben sniper dürtüyordum o elini. On kere adama yazarsan gider. Tamam çıkacaklar. Geliyor lan.
Bir çatı. Bir de beni topluyor ya.
Geliyor bak. Çok güzel adam. Bas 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 bas.
Aldım lan onu da. Ya aldım. Keşke kalsaydı.
R M G.
Oğlum ya ne geri kaçıyorsunuz ya.
Ramazan için var zaten rahat ol. Geldi.
Allah razı olsun.